Gayet rigid, sağlam. Oo, evet, A B S bir tık insana tatsızlık veriyor. İkinci vitesteyiz. kırk sekiz. Konfor, ön taraf sağlam. Gayet güzel esniyor. Arka taraf da gayet güzel esniyor. Ama on bir Plus'ından iyi esnemiyorlar. O çok bariz belli. on bir Plus buna göre çok yumuşak kalır ve bu offroad'da daha iyi iş çıkarır kesinlikle. Ama ona rağmen bana esnemesi yeterli geldi. Sırıtmaz. on bir Plus'tan sonra sırıtmaz. Şimdi beşe alacağım. beşinci mod. yirmiye kadar düşüp gaza basacağım. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on beşe kadar düşelim. on beş. Hızlanması çok iyi. Patiği hemen çekiyor. Ön direk atıyor. Oo, sağlam atıyor. Çok güzel. Çok atik. Müthiş. Kesinlikle bir on bir Plus gibi değil. Süper yetmiş iki klasmanını deneyemedim daha onu çok fazla ama bu ona da saplarmış gibi geliyor. Çok atik, çok iyi. Sadece tetik olması lazım. Bu parmak, ı-ı. Yani fren de şeyde kalıyor. Elinizi şöyle açmanız gerekiyor. Çok saçma. Ve bu kadar boşlukla bunu hani agresif, hızlı ve serseri sürüşte bu adama çok zorluk yaşatır. Ama onun dışında çok iyi.
yetmiş beş, seksen. Çok iyi. Saniyeler içinde seksen. Şu atması bile çok iyi. Dengeli. Ertan abiyle onu konuşuyorduk. G T ikinin aks arasından sonra bu kadar dar bir aks arası ve bu denge, evet. on bir Plus'tan yüzde beş ile on arasında daha dengeli diyebilirim. yüzde yirmi bile olabilir. Gayet eğlenceli. A B S'ye alıştım bir tık. Fena değil. Güzel pati. yetmiş. A B S A B S'yi zorlayıp devam ettiğinizde şey yapıyor. Kaydırıyor gene, sıkıntı yok. Ertan abi bilir, yaylanmayı sever Erenler. on bir Plus'ta yaylana yaylana gitmeyi çok seviyorum. Bunda o kadar yaylanmıyor. Ama gene de işimi görür. yetmiş beş kiloyum. Gidonun açısı bana çok uygun değil. O yüzden tedirginim biraz. A B S'ye alıştım. Güzel bir şeymiş.
Evet. Bu sürüşün aynısını kendi cihazımda yapsaydım on bir Plus'ta daha az yorulacağımı iddia ediyorum. Tabii bir de buna şimdi alışkın değilim. Onun da etkisi olabilir. Çok atik. Yolda böyle ufak e, tümseklere falan geldiğinizde teker saniyelik bile olsa havadan havada kaldığında, yerden kesildiğinde direkt patiye düşüyorsunuz. Çok iyi. yetmiş iki volt cihaz kesinlikle değer. Evet, dönüşlerde çok döndürüp gaza asıldığınızda bu Dead Zone ve beşinci modda olduğum için bayağı tehlikeli. Bu şekilde kullanmak için, sürekli bu şekilde kullanmak için bayağı şey yapmak lazım. Alışmak lazım. Baksanıza direkt yapıyor ve kendini şey yapmak istiyor. Tabii biraz da ağırlığım arkada, öne vermem gerekir normalde. Çok iyi. Şuradan tekrar üçe alalım, ikiye alalım. ikide hiç kalkmıyorum yani. Çok iyi.